Merhaba arkadaşlar, Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz. Bugün günlerden pazartesi, 6. ayın 29'u, İbrahim Efe'min doğum günü.
Evet.
İyi ki doğdun tosunum. Gel bakayım bir.
Siyah aldım yanıma bir de.
Benim tosunum iyi ki doğmuş. Benim ikinci göz ağrım.
Siyah.
<laughs> İbrahim Efe çok tatlı bir bebekti. Günlerden bugün dünyaya gelmişti. Şöyle tripodumuzu da gösterelim. İbrahim Efe'miz de gözüksün. Biz pazara gittik geldik. Alışverişimizi yaptık. Akşama misafirlerimiz var.
Dayımgil var.
Evet, babaanneler, anneanneler, dedeler, dayılar, yengeler hepsi burada olacak inşallah. Güzel bir günümüz olacak.
Anne.
Alışverişimizi yaptık.
Yakayım bir kere de arkadaşlar duysun.
Sizce İbrahim Efe'ye biz hediye aldık mı almadık mı?
Aldık.
<laughs> Daha hediyemizi almadık.
Ama ben aldım.
İnşallah ortalığı biraz toparlayayım.
Ben aldım.
Ben pastamı falan kendim yapmak istiyorum. Oğlumun.
O zaman gözüm kapatacağım. Getireceksiniz. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Sen ne aldın Serkan? Gel bakalım bir.
Ne?
İbrahim Efe'ne ne aldın hediye?
Vallahi ben bir şey almadım.
Buraya gel.
Muz aldım İbrahim.
<laughs>
Dur şu kapıyı
Sen mi
Buraya gel.
açayım mı?
soracağız babana?
Kapıyı örteyim sinek girer.
Gel gitme, gel gitme de biraz sohbet edelim. Ondan sonra video çekeceğim zaten.
Gel İbrahim. Geldi.
Pastayı falan yaparken kadını içine çek.
İbrahim'e şey aldım ben. Hı.
<laughs>
İbrahim'e silah aldım, silah. <laughs> Silah patlatıyor. Vallahi ben şu anda daha bir şey almadım.
Bugün ne aldın pazardan? Dur şöyle yapayım.
Pazardan, dur ben şöyle götüreyim.
<laughs>
Pazardan ne aldık? Sebze, meyve, patates, şu şu. Kavun aldık, karpuz almadık ama.
Karpuz var aşağıda, kilerde var iki tane. Dün ben kileri temizledim.
Var mı? Hmm. İbrahim gel.
Pazar çok güzeldi. Biraz şeye girdik. Bu pasta malzemesi almaya. İbrahim Efe ile birlikte alışverişimizi yaptık. Serkan dışarıda bekledi bizi. Sonradan sen de girdin.
Hı.
Ne aldın orada? Hediye almadın mı İbrahim'e?
Bir şey yok ki vallahi çocuğu alacak hiçbir şey yok.
Ben de aynen ben şöyle bizim burada bir şey var, petrol var. O petrolda böyle çocuk çok şey var hani. Aslında bisiklet falan var İbrahim Efe'nin, o yüzden almadık. İnşallah akşam ailelerimiz toplandığında hediyelerimizi verirken bizim de ne aldığımızı sizlere biraz sürpriz. Merak edin değerli izleyicilerim. O zaman pastamı, böreğimi yaparken tekrar sizlerle görüşürüz. Ben şöyle mutfağımı bir toparlayayım. Kahvaltı yaptık daha. İnanın bulaşığı falan yıkamadan pazar alışverişimize gittik.
Evet. İlçeye gidelim bir de oraya bakalım.
Aynen zaten şöyle bir düşünüyorum. Şimdi ezan okunuyor. Aslında ev oradan gelince mi yapsam ki yoksa
Gidelim, halledelim. Gelince işini yap bak.
evi barkı toparlamayın mı?
Bak oraya gidelim. Ne alacaksan alıp gelelim.
Ama ev böyleyken benim içim rahat etmez. Bir de böyle içimde hep şeyle alışveriş yapar. Hemen alışveriş yapalım gelelim o zaman, değil mi?
O zaman yani.
Yani alışverişi yaptık zaten. İbrahim Efe'ye hediye almaya gidecek. O zaman alışveriş yerinde görüşelim.
Aynen.
Hadi görüşürüz. Değerli takipçilerim, biliyorsunuz beni bulaşığımı koyup da gitseydim içim rahat etmeyecekti. Bulaşıklarımı güzelce aceledim, yıkadım. Şöyle mutfağımı toparladım. Artık içim rahat gidecek. O zaman gittiğimiz oyuncakçıda görüşürüz.
Devam edelim.
Şimdi geldik arkadaşlar gül ağacımıza.
Evet, maskelerimizi de taktık.
Şöyle postaneye bir baktık. Bizim kargomuz vardı.
Kulaklarımız da kepçeye döndü bak. Zaten küçücüğü iyice kocaman oldu. <laughs>
Sevenlerimiz sağ olsun. Kargomuza baktık. Kargomuz vardı ama gelmemiş. Aksaray'daymış galiba.
Evet, yarım saat 10'da geliyor dedi.
Şöyle gül ağacımızın güzel yerinden de sizlere güzel güzel manzaralar çekmek istiyorum. Merhaba Fadime abla.
Hayırlı günler.
Bu da bizim Demirci kasabasından Fadime ablamız.
Evet.
Benim Hakkiş komşumun öpöz bacısı olur.
Ya gelinimizin de bacısı olur.
Postaneye mi geldin?
Evet, postaneye geldim. E-Devlet şifresi alacağım.
İyi.
Ne yapayım işte. Annemgil evde yaşlı oturuyorlar.
He.
Beni bekliyorlar, yemek yiyecekler. Yaşlılara ben bakıyorum. <laughs>
Yedirsen de ondan sonra gelseydin.
Sabah geç yaptık kahvaltıyı. Hemen alıp döneceğim geri.
Ha insan he can istemiyor iyi.
He, canı istemiyor.
He.
Haydi Allah kolaylık versin.
Sağ olun. Şuradan da su akıyordu da şimdi açmamışlar herhalde. Yazın açıyorlar. Güzel oluyor. Burası da gül ağacımızın saat kulesi. Saat doğru mu ki?
Bakayım.
2.30'a geliyor.
Doğru.
O zaman hadi gidelim anca pastamızı falan yaparız. Bugün pastamızı ben oğlanlarımla yapmak istiyorum. Serkan da yapar mı bilmem.
Ben de yapacağım ikimiz.
Yardım.
İkimiz yapalım.
Ayhangil'e yaptırmayalım mı?
Olmaz.
Niye?
Bunlar ikimizin ya, biz de ikimiz yapalım.
Ha, onların sevgisini de katmamız lazım.
Olsun, onlar da elini diyesin.
Süslemelerini yapsınlar onlar da.
Tamam.
Gül ağacımız da çok güzel. Gezmeye değer gerçekten. Merak edenler varsa gelsinler, gezsinler. Biz şöyle bir kırtasiyede ben bir ara gelmiştim. Burada çok oyuncak vardı. Aklıma bura geldi. Zaten pek de bir tercih edilecek yer yok burada oyuncak olarak. Bir de yeni açılmış şu aşağıda, eğer bakalım bütçemize uygun bulamazsak oraya giderik ya da sevmediğimiz bir şey olursa sevdiğimiz. Canlarım, biz şu an geldik. İnanın çok yorulduk yine. Orada da çekim yapmak isterdim ama hani iş sahipleriyle pek bir sıkıntı gibi oluyor. Sanki onunla başka yere yayınlayacağım gibi sanıyorlar. Sürpriz hediyelerimiz burada. Burada iki tane hediye var. Bir tanesi Yükselim'in, diğeri de İbrahim Efe'min. Biliyorsunuz Yükselim'e ben almamıştım.
Nevşehir'de hediye. Şimdi kardeşimin çocuğuyla kendi çocuğumu da ayırt etmek istemem. İkisi de benim canım ciğerim. Onlara da aynı hediye aldım. İnşallah akşam beraber açarız. Ne almışız görürüz. Şimdi pasta zamanı. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan mutfağıma hoş geldiniz. Gözlerim şişti, kusura bakmayın. Biraz önce İbrahim Efe'nin doğum günü için çiğ köfte yoğurdu eşim. Anaoğul Finans kanalında. Çiğ köfteyi Serkan'a yoğurtturdum. Ben de yaş pastalarımı yapacağım inşallah. Bunlar pudinglerim. Şöyle 2 paket puding ekliyorum. Bir su bardağı döktüm. Bir daha döktüm. 3. Biraz koyu olsun istiyorum. 4 su bardağı süt ekledim. Şöyle karıştıralım. Çok mu koyu olur acaba? Bir bardak daha döksem mi ki? Şimdi kararsız kalmak istemiyorum. 2 paket puding ekledim değerli izleyicilerim. Şöyle göstereyim pudinglerimi. İkisi de aynı. Bitter çikolatalı ikisi de. 4 su bardağı da 3 su bardağı mı ekledim? Bu ara gerçekten beynim o kadar yoğun ki. Vallahi ne konuştuğumu da bilmiyorum. Ne söylediğimi de unutuyorum. Niye böyle oldu ben de bilmiyorum değerli izleyicilerim. 3 su bardağı ekledim galiba. <laughs> Bu arada birkaç izleyicim yorum bırakmış. Elmas Hanım bir hatamız mı oldu? Neden yorumlarımıza cevap vermiyorsunuz diye. İnanın hiçbir hatamız olmadı. Gerçekten başımın üstünde yeriniz var. O kadar saygıdeğersiniz ki. Ama tek bir problem benim. Ben bu ara çok yoğunum değerli izleyicilerim. Aşırı koşuşturmacam var. Evimin etrafını toparlıyoruz. İşçi çalışıyor. Bizim aile çalışıyor. Yemeğiydi, bulaşığıydı, çayıydı, eviydi, dışarısıydı. İnanın yetişemiyorum kurban olduklarım.
Rabbim hani sizleri yaradana kurban olayım. Bizim burada hep böyle sevdikleri kişilere söylenir bu. Kurban olduğum diye. Ama Allah'tan başkaya kimseye kurban olunmaz. Yani bunu da biliyoruz ama sevgi ifadesi gibi bir söz bu. Şöyle pudingimi karıştırayım güzelce. Bir göstereyim yakında sizlere. Söylediğim gibi biraz koyu istiyorum. O yüzden videoyu düzenlerken inşallah görürüm kaç su bardağı süt eklediğimi. Şu an gerçekten inanın bilmiyorum. Kek falan da yapacaktım. Yoğurdunu falan hazırladım ama eşim galiba hani keki kim yiyecek dedi. Geri çaydırdı beni. Olmaya başladı. Koyulmaya başladı değerli izleyicilerim. Şöyle ocağımın altını kapatıyorum. Çünkü pudingim oldu canlarım. Hem de çok güzel oldu. Tam istediğim kıvamda. Bu biraz sonra soğuduktan sonra biraz daha koyulaşacak. Ben bunu soğumadan kekimin üst yüzeyine ekleyeceğim bir tanesini, yarısını. Yarısını da ortasına koyup bir tane pastamı çikolatalı yapacağım. Diğerini de krem şantili yapmayı düşünüyorum. Farklı olsun. O zaman kekimize geçelim. Değerli izleyicilerim, şu an şöyle pudingimden biraz tabaklarımın altına döktüm.
Başlayalım.
Şuna da dökeceğim.
Aslında biraz değil.
Biraz da İbrahim Efe'ye verdim.
Evet, bunu kim yiyecek?
Çünkü İbrahim Efe çok seviyor.
Buraya
Şöyle. Bunu niye yapıyorum? Pastayı keserken çok kolay oluyor yani kesip de çıkarması.
üstüne koyup patlamasın. Sonra altı da çikolata diyor.
Altında bu kıvam olduktan sonra
Çok seviyoruz.
inanın kolay olduğu için bu şekilde yapıyorum. Dilimleri daha kolay çıkarabilmek için.
Kıracağım. Anne kıracaktım.
Yok annem, kırmam. Bir tanesini muzlu yapacağım. Diğerini de damla çikolatalı. Dur anneciğim.
Kaşık alayım.
Dur oğlum. Şöyle hazır kek kullanacağım.
Ben bu hazır kekleri ta ne zaman almıştım. Aslında kendim de yapsam olurdu ama söylediğim gibi bunu almıştım.
Şu anne.
Evet annem. İlk olarak bunu bir yapalım.
Ay getir misin?
Şöyle su bardağının taban kısmına biraz süt ekledim. Şöyle tatlı kaşığının ucunda da kahve. Normal evinizde herhangi bir kahve olabilir değerli izleyicilerim. Bunu şöyle karıştırıyorum. İnanın bambaşka bir lezzet katıyor hazır pastalarınıza.
Yani.
Sizlerin de denemenizi tavsiye ederim. Ben kekimi çok sulandırmayı sevmiyorum. Biraz daha böyle kek kıvamında olsun istiyorum.
Arkadaşlar siz seviyorsanız siz kendinize göre yapabilirsiniz.
Hamurumsu olsun istemiyorum. Tam pastamı hazırlıyordum. Kayınvalidem aradı. Tarladaymış. Ne yapıyorsun? Sesin soluğun çıkmıyor diyor. Vallahi pasta yapıyorum dedim ben de.
Ben hasta mı yatıyorum diyor anne.
<laughs> O da hasta mı yatıyorsun diyor. Ben pasta yapıyorum diyorum. Şöyle arasına azıcık puding yaptım. Bunu muzlu yapacağım değerli izleyicilerim. Bu pudingi niye yaptım? Muzları tutsun diye. Şöyle koyayım. Şu muzlarımı da doğrayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bir tanesini yapayım değerli izleyicilerim. Diğer pastamı da sizlere göstermeden yapacağım. Hani çok sizi sıkmayayım. Kafanızı ağrıtmayayım.
Abi suyu da bitmiş daha.
Dolabımızdan al annem.
Tamam mı?
Bugün çeşmemiz de yok aksi gibi.
Suyu bitirmeyeceksin, bu biterse alırız.
Evet.
Sular gece akşama kadar susuz kalır zaten. Hava bugün çok sıcak. İyi anne.
Şöyle bolca da muz koydum. Şimdi diğer kekimi koyuyorum değerli izleyicilerim. Bunun üst kısmına da yine aynı şekilde
Allah.
Bir
Kakaolu süt ekleyeceğim.
Bir tane daha puding mi olsa?
Hayır İbrahim Efe, onu bunun üstüne yapacağım anneciğim. Sana verdim de yedin ya bebeğim.
Şaka yaptım.
Canın istediyse koyun.
İstedi.
Ama şöyle pastamızın üstüne yapalım balım.
İstemezse yani terse daha iyi olur.
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle.
Gitmezse çok kötü olur.
Sen anladın değil mi beni?
Anladım.
Benim oğlum anlar, benim akıllı İbrahim.
Bu da muzla bir şey.
Al da ye.
Pasta üstüne koy.
Geri de kıyamadı bak. Heh. Güzelce ıslattıktan sonra
Sonra üstüne puding döküyoruz.
yine pudingimizi ekliyoruz. Bakın pudingimiz bayağı koyulaştı değerli canlarım. Şunu da
Çok güzel ıslandı benim. Bu da benim.
Dur. Dur anneciğim.
Bakayım.
Dur anneciğim bir. Ben sana koyacağım.
Olursa yeter. Bak buna çok daha çok geldi.
Bunun da kenarlarını kapatacağım bak bu şekilde.
Dökülüyor.
Dökülsün, ben öyle istiyorum. Kapatacağım ya kenarlarını.
Hı. Gitmedi bak.
Pudinginiz koyu olursa değerli izleyicilerim, istediğiniz şekli verebilirsiniz yaş pastanıza.
Sarı, yeşil, kırmızı.
Ama koyu olmazsa akar gider. O yüzden model veremezsiniz.
Evet. Annem model verir ama.
Şu an verdik.
İsterseniz bunun renk üstüne
Şu an bakın istediğimiz şekli verdik pastamıza. Şimdi biraz bunun soğumasını bekleyeceğim. Daha sonra süsleme işlemine geçelim. Dur yapma öyle anneciğim.
üflüyor. Bak bu daha güzel. Bu da güzel.
Şimdi bu şekilde soğumasını bekleyeceğim canlarım. Şöyle pastamı göstereyim. Süsleme işlemine biraz sonra geçelim.
Evet.
Değerli izleyicilerim, diğer bir pastamı da görüyorsunuz. Damla çikolatalı yaptım. Onu da muzlu yaptım. Şimdi geldi sıra bunun da üst kekine. Bu biraz daha ondan sade olacak diğerinden. Bunu da aynı şekilde ıslatıyorum. Bunun ıslatmasını yaparken bir taraftan da krem şantimi yapacağım. Biliyorsunuz benim mutfak şeyim yok. Mikserim. Bunu bana bir tane izleyicim, hadi birkaç tane izleyicim yorum yazmış. Bugün onların dedikleri gibi yapacağım. Şöyle cam kavanozun içine krem şanti tozumu döktüm. Bir taraftan da mutfağımı toparlayayım.
Bir su bardağı da sütümü ekliyorum. Göz kararı yaptım çünkü normalde 4 su bardağı oluyor. 3 su bardağımı pudingime kattığım için bir su bardağı kalmış oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bugün pek gözükmüyoruz herhalde. Yarım mı gözüküyoruz? Çünkü gözlerimiz şişti. Bu şekilde görmenizi istemiyorum beni. Galiba bu şekilde yapılıyor. İçine koyun çalkalayın yazmışlar. Benim izleyicilerim. İnşallah olur. Şu an hala süt sesi geliyor. Krem şanti olduktan sonra bu ses olmayacak galiba. Bizler eğer bu krem şanti yaparsak benim ilk denemem. Beni izleyen izleyicilerim de öğrenmiş olur. Hani bilmeyenler onlar da yapar inşallah. Yani güzel fikir. Gerçekten İnşallah olur diyeceğim ama hala süt sesi geliyor. <laughs> Biraz süt sesi değişti. Bence olmadı. Bir bakalım. Bence olmadı değerli izleyicilerim. Niye böyle oldu ben bilmiyorum. Değerli izleyicilerim, uzun bir uğraş sonucu görüyorsunuz krem şantimiz oldu. Bayağı bir çalkalamak lazımmış. <laughs> Şimdi bunu krem şanti pompamıza koyalım. Süsleme işlemine geçelim. Kıymetli takipçilerim, krem şantimi şöyle bir krem şanti torbamın içine aldım. Ama benim istediğim şekilde olmamış daha. Ben sevmedim. Neyse şöyle. Bize bir
Getirdim anne.
mikser şart değerli izleyicilerim.
Birinci katı mı bu?
Hı?
İki kat mı olacak?
Nasıl annem? Nasıl?
Pasta iki kat mı yoksa bir kat? Birer kat mı?
İkisi de bir kat. Şunu da bunun üzerine yapacağım.
Sana güzel oldu.
Bunu da beyaz yapmayı düşünüyorum değerli izleyicilerim. Üstüne çikolata sosu ile süsleme yapacağım. Şöyle ellerimi sileyim. Ben bunu kirazla süslemek istiyorum. Şöyle. Kirazlarımı çekirdeklerini çıkarmıştım. Hani hazır pasta daha bir tatlı olur diyorsunuz ama şu an öyle diyenler belki vardır. İnanın hiç tatlı değil, tavsiye etmem. Biz geçen aldık değil mi Ayhan? Hiç tadı yok. Ayhan da bu arada puding yapıyor.
Öyle oldu.
Olur. Kapadım artık. Şimdi geldi sıra süslememiz. Yer almıştım değerli izleyicilerim süsleme için. Biraz daha gerçekçi gözüksün diye. Sanki pastamızın üstüne taşlar dökülmüş gibi oldu Ayhan.
Şey, onu biliyorum. Bunlar bu çikolata.
Ayhan, İbrahim'in pastası hazır. Diğer pastamı da süsledikten sonra ikisini bir göstereyim değerli izleyicilerim. Canlarım, görüyorsunuz pastamı yaptım. Elimdeki mutfak aletlerimle anca bu kadar çıkarabildim ortaya. Bu kirazlı oldu. Şu daha bir güzel oldu bence. Şu biraz daha pasif oldu. <laughs> Ama lezzet olarak kesin ikisi de güzel oldu. Niye derseniz bayağı bol bol ekledim hepsini. Bunun şu ara katmanında muz var. Üstü kirazlı, krem şantili. Bunun da ara katmanında damla çikolata ve üst katmanında muz var değerli izleyicilerim. İnşallah videomu beğenirsiniz. Kanalıma destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.